Kimse soğuktan söz etmemişti.
Acı çekmemizin eminim iyi bir nedeni vardır.
Neden o kadın Jack'i de Barbossa'yı geri getirdiği gibi getirmiyor ki?
Çünkü Barbossa sadece ölmüştü. Ama Jack Sparrow'sa vücudu ve ruhuyla ceza çekmesi için götürüldü oraya. Bir insanın kendi başına açabileceği en kötü kader sonsuza dek sürecek. Davy Jones'un mekanında bunlar bekliyor.
Ya, iyi bir neden olduğunu biliyordum.
Her şey belirsiz. Modern haritalar kadar doğru olamazlar.
Evet. Ama başka yerlere götürebilirler.
Kenarın üzerinden. Tekrardan. Gün batımı. Yeşil ışık parlaması. Bunu açıklayabilir misiniz? Kaptan Barbossa.
Peki siz hiç yeşil ışık gördünüz mü Üstad Gibbs?
Bana yetecek kadar gördüm efendim. Bu çok nadir.